Arkadaşlar merhaba. Köpeğimizin yanına geldik. 2 gündür yoktuk. İşlerimiz dolayısıyla gelememiştik. Baron burada bekliyor bizi. Gelir gelmez sıcağı sıcağına eğitimimizi tekrar edelim dedik. Daha önce otur, bekle, pati ver yapmıştık. Onlarda çok fazla çalışmadık. Birer gün böyle 15'er dakika, 10'ar dakika gibi bir süreyle çalıştık. Şimdi gelir gelmez tekrar bu eğitimimizi tekrar edelim diyorum. Bakalım Baron unutmuş mu? Kamerayı da becerebilirsem şuraya bırakayım. Şöyle de sosisleri hazırladım. 3 tane sosis aldım. Doğradım. Bakalım kameranın açısını da ayarlayabilirsek Baron'la çalışalım. Baron gel oğlum. Gel. Gel. Otur. Otur. Pati ver. Oo, pati hemen beş yapmadı. Aferin. Aferin. Pati ver. Pati ver. Aferin. Aferin. Pati ver. Pati ver. Aferin. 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 İyi, pati vermeyi devam ediyor. Dur bakalım. Şimdi kalk. Gel bakalım. Gel. Gene pati mi? <laughs> Aferin. Aferin. Bir daha pati ver. Pati ver. Aferin oğluma. Aferin. Çok güzel. Bir de bekle demeyi deneyelim bakalım. Bekleyecek mi? Oo, pati aferin. Aferin. Bekle. Bekle. Baron bekle. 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 Hayır bekle. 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 Otur. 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 Aferin bekle. Bekle. Bekle oğlum. Aferin. Aferin. Bekle. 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 Evet bekliyor. Hayır bekle. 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 Hayır bekle. Al. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Kalk. Gel. Gel. Otur. Otur. Pati ver. Aferin. Heh. Tekrar bir daha bekleyi deneyelim. Aferin. Bekle. Bekle. Otur. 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 Bekle. Şöyle bekle. Otur. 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 Hayır otur. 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 Aferin. Otur. Bekle. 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 Evet görebiliyor muyuz? Bekle. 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 Hayır bekle. Bekle. Hayır bekle. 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 Baron bekle. Hayır. Bekle. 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 Al. Aferin.
Bekle. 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 <laughs> Hayır, bekle. Bekle. Al. Aferin. <laughs> Tabii acıktı herhalde. Sabırsızlanıyor da. Evet. Gel bunları da daha kolay şey yapalım. Kalk. Kalk. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Otur. Otur. Aferin. Al. Hop. Al. Pati ver. Aferin oğluma. Pati ver. Aferin oğluma. Tabii oğlum diyorum da ki aferin, aferin. Ha. Tamam, bitti. <laughs> Pati. Pati bitti. Eğitim bitti. <laughs> Tamam, aferin sana, aferin. Evet. Şimdilik bu kadar. Baron. Pati. Pati. Heh. Evet, aferin. Bak. Kaldır pati. Pati ver. Pati ver. Aferin. Heh. Evet. Bugünlük bu kadar. Tekrar <laughs> Baron tabii bekliyor devamını. Zaman zaman Baron'la da videolarımızı paylaşalım inşallah. Görüşmek üzere.